Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Dünya Çapında Terk Edilmiş Şehirler serimizin dokuzuncu bölümünde, sizleri dünyanın en ücra köşelerinden birine, Güney Georgia adasındaki unutulmaz güzellikteki hayalet kasaba Grytviken'e götürüyorum. Burası, bir zamanlar insan hırsının ve endüstrinin kalbi olan, şimdi ise doğanın geri aldığı bir yer. Hazırsanız, zamanda donmuş bu kasabanın hikayesine dalalım. Her şey on altı Kasım bin dokuz yüz dörtte, gözü pek Norveçli deniz kaptanı ve kaşif Carl Anton Larsen'in bu izole topraklara demir atmasıyla başladı. Larsen, Antarktika'nın potansiyelini herkesten önce görmüştü. Arjantin balıkçılık şirketi adına kurduğu bu istasyon inanılmaz bir başarı yakaladı ve sadece ilk sezonda yüz doksan beş balina avlandı. Zirve döneminde, yani Güney Yarımküre'nin yaz ayları olan Ekim'den Mart'a kadar, Grytviken'de yaklaşık üç yüz kişi çalışıyordu. Bu işçiler, balinaların her bir parçasını inanılmaz bir verimlilikle işliyordu. Devasa hayvanların yağı, etleri, kemikleri ve iç organları, makine yağı, gübre ve hayvan yemi gibi ürünlere dönüştürülüyordu. Hayat zordu ve işçiler, dünyanın geri kalanından tamamen kopuk bir halde, sert iklim koşullarında yaşıyordu. Kasaba, bir kilise, bir postane, bir sinema ve hatta Norveç tarzında inşa edilmiş ahşap evlerle, bu zorlu coğrafyada küçük bir uygarlık vahası gibiydi. Burası, dünyanın en izole bölgelerinden birinde, endüstriyel gücün ve insan azminin sarsıcı bir anıtı olarak yükseliyordu. Ancak bu acımasız endüstri, kendi sonunu hazırlıyordu. altmış yıl boyunca süren aralıksız avlanma, Güney Atlantik'teki balina popülasyonunu neredeyse yok olma noktasına getirdi. Özellikle kambur ve mavi balinaların sayısı trajik bir şekilde azaldı. Aynı zamanda, petrol bazlı yeni yağların geliştirilmesiyle balina yağına olan küresel talep de düştü. Dünya kamuoyu, balina avcılığının yıkıcı çevresel etkilerini daha yüksek sesle eleştirmeye başladı. Ekonomik olarak sürdürülemez hale gelen Grytviken'in operasyonları yavaşladı ve nihayet Aralık bin dokuz yüz altmış altıda fabrika şalterleri son kez ve sonsuza dek indirildi. Kasaba bir anda sessizliğe gömüldü. Arkalarında sadece paslı fabrikalar, karaya vurmuş çürüyen gemiler ve yüzlerce boş ev bırakan işçiler adadan ayrıldı. Sert Antarktik rüzgarları ve dinmeyen fırtınalar bu terk edilişi hızlandırdı. Boyaları dökülen binalar ve pas denizine dönen makinelerle Grytviken, tam anlamıyla bir hayalet kasabaya dönüştü. Bugün Grytviken, Güney Georgia Müzesi'ni işleten birkaç mevsimlik personel dışında tamamen ıssız. Kasabanın ürkütücü sessizliğini bozan tek şey, artık adanın gerçek sahibi olan vahşi yaşam. On binlerce kral pengueni, makaroni pengueni ve gentoo pengueni, terk edilmiş sokaklarda özgürce dolaşıyor. Sahiller, devasa güney fil fokları ve Antarktika kürklü fokları tarafından tamamen ele geçirilmiş durumda. İnsan eliyle yaratılan bu endüstriyel mezarlık, şimdi doğanın en görkemli geri dönüş hikayelerinden birine sahne oluyor. Adanın bitki örtüsünü ve kuş popülasyonunu tehdit eden istilacı fareler ve ren geyikleri, başarılı projelerle adadan temizlendi ve şimdi Güney Georgia pipiti gibi endemik kuş türleri yeniden gelişiyor.
Ziyaretçiler, zamanın durduğu bu yerde dokunaklı bir yolculuğa çıkabilirler. Restore edilmiş olan Norveç tarzı kilise, hala ara sıra düzenlenen törenlere ev sahipliği yapıyor. Eski istasyon yöneticisinin villasında kurulan müze ise, balina avcılığı döneminden kalma zıpkınlar, aletler ve o dönemdeki yaşamı anlatan kişisel eşyalarla dolu. Ancak Grytviken'in belki de en dokunaklı köşesi küçük mezarlığıdır. Burada, bin dokuz yüz yirmi ikide son seferi sırasında kalp krizinden hayatını kaybeden efsanevi kaşif Sir Ernest Shackleton'ın mezarı bulunur. Shackleton'ın en büyük arzusu, hayatını adadığı bu topraklarda yatmaktı ve eşinin isteği üzerine cenazesi buraya getirilerek defnedildi. Mezar taşı, geleneklerin aksine, yüzü her zaman özlemini duyduğu Antarktika'ya dönük şekilde güneye bakar. Ziyaretçiler için Shackleton'ın mezarı başında bir kadeh viski içmek ve bir yudum da mezarına dökmek, patrona bir saygı duruşu geleneği haline gelmiştir. Grytviken'in bu hüzünlü ama bir o kadar da etkileyici hikayesini benimle birlikte keşfettiğiniz için teşekkür ederim. Bu tür hikayelerin devamını görmek istiyorsanız, kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki bölümde, yine dünyanın bambaşka bir köşesindeki terk edilmiş bir mekanı ziyaret edeceğiz. O zamana kadar, hoşça kalın.